Merhaba, Akvaryum Rehberi'nin yeni videosuna hoş geldiniz. Bir süredir aklımda olan bir video. Bir akvaryum kanalı olup diskus hakkında video yapmamak düşünülemezdi tabii ki. Uzun süre önce söz vermiştim. Diskus videosu istekleri de geliyordu. Bunu öyle hani kitabi bir şekilde yapmak istemedim. Zaten benim de aklımda diskusa yeniden başlamak vardı. Evet, bu defa Checkerboard Pigeon'dan 4 tane ve yine Altın Flora türünden 4 tane yavru aldım. Tahmini 5 santimlik yavrular bunlar. Yerli bir üreticiden aldım Ankara'da. Gerçekten işini iyi yapan arkadaşlar. Gittim, tanışma fırsatı da buldum biriyle. Bir üretimhaneleri vardı, oradan aldım. Ve gerçekten çok sağlıklı. Çiftleri de çok güzeldi. Farklı türlerde de gözüm kaldı ama nihayetinde bunlara karar verdim. Bunları 1 metre 20 santimlik aşağı yukarı 250 litrelik akvaryumuma koydum. Fluval 206 dış filtrem var. Şu an için sadece dış filtre var ama bir tane de büyük pipo filtre koyup hem havalanmasını daha da artırmak istiyorum tankın, hem de biyolojik filtrelemeye biraz daha katkısı olsun istiyorum. Strese girmelerini engelleyecek bir yöntem de onları çoklu gruplar halinde almak. 8'de 10'lu şekilde almak strese girmelerini engelliyor. İnternette diskus hakkında araştırma yapan arkadaşlar köşeye sinmiş, rengini karartmış diskuslar görecek. Forumlarda diskusum yem yemiyor, şeffaf dışkı yapıyor gibi çeşitli şikayetler var. Yani bunları yaşamamak için öncelikle iyi bir filtreleme, geniş bir akvaryum, özellikle diskusta tecrübesizseniz kum olmamasını da öneriyorum. Çünkü bir üst düzey için bitkili tankta diskus bakılabilir. O da yavru büyütmek için yine önerilmez. Sadece belli bir boya gelmiş diskuslarınızı görsel olarak daha iyi bir yerde görmek için bitkili bir akvaryuma koyabilirsiniz. Akvaryumunuzun geniş olması lazım. Gerçekten büyük bir akvaryum. Su kalitesinin korunmasında öncelikle çok faydalı olacaktır ve diskusunuzun hızlı büyümesinde. Akvaryum yüksekliği önemli. Melek diskus gibi balıklarda vücut yapıları ve yüzme karakteristikleri itibariyle akvaryum yüksekliğinin en az bir 45-50 santim olması öneriliyor. Bu aldığım balıklar Ankara suyunda doğmuş ve ben de o şekilde devam ediyor. O yüzden suyun pH'i, iletkenliği gibi konularda müdahale etmeyi düşünmüyorum. Akvaryuma iyi adapte olmaları çok önemli. Hani yani bir laf vardır ya, nasıl başlarsa öyle gider diye. Gerçekten balıkları iyi alıştırmak lazım. Bunun için de daha önceki videolarda bahsettiğim gibi Damlatma yöntemini kullandım. Videoda da gördüğünüz gibi. Balıkları kendi sularıyla yani boş bir kovaya koydum. Sonra hava hortumuyla hava hortumunun ucuna küçük bir akvaryum vanası bağlayıp onu damlayacak şekilde ayarladım. Ve daha önceden hazırlamış olduğum akvaryum suyundan bu kovaya yavaş yavaş su akıttım. Ve aşağı yukarı 1,5 saat boyunca mesela yarım litre su varsa kovada, yani ben 1 litre daha ekledim. Ama bu 1 litre 1,5 saatte aktı. Bu sayede geldikleri suyla benim akvaryum suyum arasında sağlıklı bir geçiş yapabildiler ve strese girmediler. Bir önemli noktada strese girmelerini engellemek için klordan arınmış ve altını çiziyorum, bakteri kültürü oluşmuş bir akvaryumda onları ağırlamanız lazım. Yani sıfır su koydum, 5 gün dinlendirdim. Yani maalesef öyle olmuyor. Bakteri kültürü oluşması gerekiyor. Bunu hazır bakteri kültürü alıp akvaryumunuza birkaç gün uygulayarak yapabileceğiniz gibi. Benim yöntemim sağlıklı olduklarından, hastalık taşımadıklarından emin olduğum bir sayıka çiftim var biliyorsunuz. Sayıka çifti bu akvaryumdaydı. Sayıka çifti ve yine bu Fluval 206 dış filtre bu akvaryumda çalışıyordu. Sayıka çiftimi başka bir akvaryuma aldım. Aşağı yukarı %50 su değişimi yaptım. Dış filtreyi çıkardım, temizledim ama musluk suyunu da sıfır hale getirmedim. Akvaryumdan çektiğim suyun içinde süngerlerin üstünü silerek ve o seramik taşları hafifçe sudan geçirerek, yani genel bir temizlik yaptım. Öyle çok derinlemesine hani filtredeki bakteri kültürünü tamamen uzaklaştıracak şekilde bir temizlik olmadı bu. Yani buna çok dikkat ettim. Çünkü yani diskus için önemli bu. Çok dayanıklı bir balık değil. Bu tarz şeyler önemli. Evet, diskus için bir başka önemli nokta. Yavrularım var sonuçta. Hızlı büyümelerini istiyorum. Bu yüzden de cama cam akvaryum kullanıyorum. Nasıl bir beslenme uygulayacağım? Oradaki arkadaşlar da zaten Tetradiscus diye bir yem var biliyorsunuz. Tetrabits diye de geçiyor. Bunu kullanıyorum ve dana yüreği aldım. Aslında kendim yapacaktım ama onlar da hazır varmış. Zaten buzlukta dondurmuşlar. Açıkçası biraz da üşendim. Bir porsiyon, yani bir A4 kağıda yakın ve ince. A4 kağıt kadar ince değil tabi. Ama ince bir dana yüreği aldım. Onu ucundan kırıp kırıp buzluktan çıkarıyorum ve ucundan kırıp geri buzluğa koyuyorum. O porsiyonlarına yetecek kadar. Yani diğer balık yavrularıma da veriyorum onu.
Başka sık dip çekimi yapmak gerekiyor. Nitrattan hiç hoşlanan bir balık türü değil. Bu yüzden mümkünse her yemlemeden sonra dipte pislik kalmayacak şekilde yapılması öneriliyor ama ben şöyle ifade edeyim. Fazla bir yüzde ama hızlı büyümesi için önerilen bu. Ben %30 yapabiliyorum günlük su değişimini. Yani bunu %90'a kadar çıkaranlar var. Gerçekten hızlı büyüdüğü bir gerçek. Yani herkes tarafından da söylenen bir şey. Videolardan da gördüğünüz üzere henüz akvaryuma alışma aşamasındalar. Biraz ürkekler. İyi bakmaya çalışıyorum ve önemli bir nokta daha diskusta. Bunu birçok bu konuda gerçekten ileri düzey, benim birkaç mislin bilgi sahibi olan insanlardan öğrendiğim kadarıyla yanlarında çok ani hareketler yapmamanız gerekiyor. Diskus akvaryumunun önünde gerçekten kolay ürkebiliyorlar. Mümkün olduğunca yavaş hareket etmeniz gerekiyor. Akvaryum kapağını açarken hassas olun. Elinizi yem verirken, uzatırken hani günlük hızında değil, biraz daha slow motion yaparsanız diskuslarınız daha alışıyor ve sizi gördüğünüzde gelmeye başlıyorlar. Dediğim gibi büyük akvaryum, bakteri kültürü oluşmuş bir akvaryum. Artı damlatma yoluyla suya adaptasyonlarını sağladığım için yani hiç zorlanmadılar. Hiçbir köşeye geçip renklerini karartmadılar. Ve hemen yani geldikleri akşam beni gördüğümde yem yemek için bana yaklaştılar ve bu beni çok mutlu etti. Diskusta en çok korktuğum nokta budur. Renklerini karartıp köşeye çekilmeleri ama hani doğru adımları izlediğinizde bu olmuyor. Aslında o kadar da korkulacak bir balık olmadığı ortaya çıkıyor ama yeni başlayan biri için çok uygun bir tür değil, onu söylemeliyim. Yani benim tavsiyem en az bir sene lepistes bakın, vatoz bakın, çöpçü bakın, ne bileyim Güney Amerikan bakın, Sayika bakın. Pek tercih ettiğim türler değil ama sarı prenses, yunus, beyaz prenses gibi balıklarda bakın. Sonrasında bu balığa geçin. Bu sürede zaten forumları karıştırarak, okuyarak, makale okuyarak, ne bileyim benim videoları izleyerek zaten belli bir bilgi birikimine ulaşacaksınız. Sonrasında diskus almanızı öneririm. Tabii sizin tercihiniz. Bir diğer önemli nokta da, son önemli nokta, onu da belirteyim. Bu videoyu kısa kesecektim ama biraz uzadı. Son nokta biraz yüksekte olması lazım akvaryumun. Hani başta akvaryumun yüksek olmasını söyledim. Şimdi belirtmek istediğim ise yerden yüksekliği. Yani en az 1 metre, akvaryum tabanının yerden en az 1 metre yüksekte olması öneriliyor. Diskuslar bu sayede daha az strese giriyorlar. Evet arkadaşlar, şimdilik söyleyeceklerim bunlar.
Videoyu beğenmeyi unutmayın. Diskus hakkında sorularınızı sorabilirsiniz. Hani çok uzman olduğum bir konu değil. Seneler önce yani bir çift yavru almıştım. Çift derken erkek dişi değil de yani bir Red Marlboro, bir de Blue Diamond'tı galiba. Onları bir 6-8 ay bakmıştım. Biraz zorlanmıştım ama sağlıklı bir şekilde de elden çıkarmıştım. Hatta o dönem öğrenci bütçeme de ciddi bir katkısı olmuştu bunların. Öyle de güzel bir yanı vardır diskusun.
Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Gelecek videolardan anında haberdar olmak için kanala abone olun. Her türlü soru, görüş ve fikirlerinizi yorum kısmına yazabilirsiniz. Akvaryum Rehberi'nin bir dahaki videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın.